Gaziantep'te bir aile on yedi yaşındaki lise öğrencisi kızlarının dört kişi tarafından zorla bir araca bindirilerek inşaata götürüldüğünü ve burada üçüncü kattan aşağı atıldığını iddia etti. İddiaya göre Dilan Bayır okul çıkışında dört kişi tarafından zorla bir araca bindirildi. Araçla okul çevresinden hızla uzaklaşan şahıslar genç kızı kırsal alandaki bir inşaat alanına götürdü. Daha sonrasında Dilan'ın darp edilerek üçüncü kattan aşağı atıldığı öne sürüldü. Olay sonrası ağır yaralı olarak hastaneye kaldırılan ve vücudunun pek çok yerinde ciddi kırıklar olan genç kızın yoğun bakımdaki tedavisi sürüyor. Dilan'ın babası Hüseyin Bayır akşam saatlerinde hastaneden haber aldığını ve kızlarını dehşet içinde bulduklarını söyledi.
Gittiğimizde çocuğumuz bir dehşet içinde, yani belinden, ayaklarından, yani e, acayip bir şekilde, yani topukları patlamış. Bel, yani üçüncü kattan aşağı atmışlar. Dört kişi arabaya zorla alıyorlar çocuğu okul çıkışından sonra.
Gözü yaşlı anne Şenay Bayır bu olayı gerçekleştirenlerin cezasını almasını istiyor.
Üç dört sefer ameliyata girdi yavrum. Diz kapakları, ayak dirsekleri, ayak, kol, mol, hiçbir şey kalmayık, bel kalmayık. Bunu kim ettiyse, kim yaptıysa bulun. Allah için bulun, adalet de yerini bulsun. Bu kızların, bu öğrencilerin yeter artık başına gelen şeyler.
Öte yandan olayla ilgili başlatılan soruşturma çerçevesinde dört şahsın gözaltına alındığı ve haklarındaki yasal işlemlerin sürdüğü öğrenildi.